Artık 2025 AGS hazırlık süreci tamamlandı. Bundan sonraki süreçte artık tercihlerin yayınlanması, kontenjanların belirlenmesi ve siz değerli öğrencilerimizin yerleşmesi kaldı. Yani KPSS, AGS hazırlık düzeyi bitti. Şimdi ne yapacağız? Artık önümüze bakacağız. 2026 yılı var. 2026 yılı hem AGS için hem de KPSS için çok önemli. AGS'de şartlar belli. Ortalama alınacak öğretmen sayısı bu senekiyle ortalama aynı olur düşüncesindeyim. Ama 2026'nın özellikle KPSS düzeyi oldukça önemli. Gerek lisans, ön lisans ve orta öğretim açısından son derece değerli olacaktır. O yüzden de sınavlara hazırlık anlamında yanınızda olmak istedim. Yer yer sorularınız olduğunda buradaki WhatsApp grubundan sorularınızı yazabilirsiniz. Ben o şekilde sizi desteklemeye çalışırım değerli kardeşlerim. Aynı zamanda yer yer böyle canlı yayın açarız ki bu ilk denemem canlı yayın alanında. Bu canlı yayınlarda kafanıza takılan, sormak istedikleriniz, aklınıza takılanlar, sınavla ilgili görüş ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Yılların tecrübesiyle size destek vermeye çalışırım değerli kardeşlerim. Bu bir sadece deneme yayını. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Tarih konusunda nasıl çalışmamız gerekiyor? Onun için kısa bir deneme yapalım dedik. Umarım vatana, millete, özellikle de siz değerli kardeşlerime faydalı olur. Tabii faydalı olması temel temennim. Peki Ramazan Hoca kimdir? Ramazan Hoca yıllardır KPSS alanında çalışan bir öğretmen değerli arkadaşlar. 2008 yılından itibaren KPSS düzeyinde dersler veriyoruz. Bu alanda yüzlerce, binlerce öğrenci yetiştirdik. Memur olanlar, öğretmen olanlar, polis olanlar, sağlıkçı olanlar her birisi devletimizin güzide kurumlarında memur olarak görev yapıyorlar. İnşallah onlardan biri de siz olursunuz. Bu anlamda da size destek vermeye çalışırım değerli kardeşler. Dediğim gibi bu bir deneme yayınıydı. Bu ilk yayındı. Umarım hepinize faydalı olurum. Bu benim temel temennim ama size baştan tavsiyem kardeşlerim. Lütfen çıkmış soruları defalarca çözün. Bu KPSS olur, lisans, ön lisans, orta öğretim olur. Hiç vazgeçmeden soruları çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Onu yaptığınız takdirde emin olun ki KPSS, AGS ya da diğer sınavlar sizin için pek de zor olmayacaktır.
Değerli kardeşlerim, şunu unutmayın. KPSS, AGS düzeyinde düzenli çalışmanız lazım. Başta onu belirteyim. Kendinize bir program yapın. Bu program dahilinde gidin, sistemli gidin, çıkmış soruları çözün. Özellikle çıkmış soruları ÖSYM çevirip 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 soruyor. Birkaç soru örneği vereyim. Hem alan sorusu hem genel kültür sorusu anlamında. Mengücekliler var bizim bir beyliğimiz. Birinci beyliklerde Mengücekliler var. Bunlar Divriği, Kemah ve Erzincan çevresinde yaşarlar. Ve bu Mengücekliler arkadaşlar artık bana gına getirdi. En son Mengücekliler 2025 AGS tarih bölümünde, alan bölümünde çıktı. Geçen yıllarda yine çıkmıştı. ÖSYM önce yine defalarca sormuştu. Yine Artuklular aynı şekilde defalarca soruldu ve sorulmaya da devam edecektir. Değerli arkadaşlar, Bahadır diyor ki hocam program konusunda siz yardımcı oluyor musunuz? Özelden size ulaşsak yardımcı oluruz değerli arkadaşlar. Yeter ki siz çalışmak isteyin. Çalışmak istedikten sonra Ramazan Hoca her durumda size destek verecektir. O konuda içiniz rahat olsun. Lütfen dediğim gibi ısrarla belirtiyorum tekrar. Çıkmış sorular defalarca çözün. Ben lisansım ön lisanstan bana ne? Ben ön lisansım orta öğretimden bana ne? Yok EKPSS beni ilgilendirmiyor gibi düşüncelere kapılırsanız çok yanlış yaparsınız. ÖSYM bu. Hep aynı tarzda soruyor. Lisans, ön lisans, orta öğretimi karıştırıp karıştırıp çevirip çevirip aynı şeyleri soruyor. O yüzden öncelikle onlara bir bakın. Bir de temel anlamda bilmeniz gerekenleri bilin. Ben hep şunu derim öğrencilere. Siz değerli arkadaşlar bina yapacaksınız. Öncelikle size ne lazım? Bir arsa lazım, demir lazım, çimento lazım. Bizim öğrenciler ne yapar? Demiri yok, çimentosu yok, avizeye bakmaya çalışır. Avize en son yapılacak iş. O yüzden avize olayına girmeyin. Avizeye en son aşamada girersiniz. Hatta avizeyi ben size hediye edeyim. <laughs> Önce bir demiri, çimentoyu, arsayı, işçiyi, ustayı bulun. Ondan sonra avize pek de sorun olmaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi çıkmış soruları çözerseniz, düzenli çalışırsanız KPSS, AGS ya da diğer sınavlar fark etmez. Bir de ben dahil öğrencilerimizin yaptığı bir hatadan bahsedeyim bu arada. Bilmediğiniz konular üzerine yoğunlaşın. Mesela matematiği bilmiyorsanız lütfen matematik üzerinde yoğunlaşın. Tarihi yapıyor, İslamiyet öncesi Türk tarihini yapıyor. Ben burayı çok iyi yapıyorum Ramazan Hocam. Allah razı olsun, çok iyi yap. Devam et. Hep buradan çözsem hocam. Arkadaş Türk İslam'ı var, Osmanlısı var. Onları niye çözmüyorsun? Ya Ramazan Hocam onlar beni yoruyor. Yorulacaksın. Yorulmazsan, onlar yapamazsan atanamıyorsun. İslamiyet'ten önce bir soru çıkıyor. KPSS düzeyinde. AGS'de de yine bir soru geliyor.
Mesela ben matematiği yapamıyorum. Yıllardır yapamıyorum. Hala yapamıyorum. Yaş 45 oldu, yine yapamıyorum. Matematiğin üzerinde yoğunlaşsaydık değerli arkadaşlar. Düşünce matematik üzerine yoğunlaşmak olsaydı çok çok rahat edecektim. Eğer matematik üzerine yoğunlaşmazsanız benim gibi yıllarca özel sektörde maalesef sürünürsünüz. O yüzden matematiğe iyi bakın. Mesela ben Türkçeyi yapmam gerekirken yapmadım. Türkçeden de iyi bakmanız lazım. Son yılların en sıkıntılı derslerinden biri Türkçe paragraf. Klasik paragraf sorularda gelmiyor zaten. Biraz daha ağır. Montaigne'in denemeleri tarzında soruyor ÖSYM sağ olsun. Sıralamada kaçıncı olur bu cümle? Üçüncü, beşinci, yedinci artık neyse. Onun için de AGS, alan sınavı, ALES sorularını şiddetle çözmenizi tavsiye ederim. Yani değerli arkadaşlar, önce temel oturtacaksınız. Temel oturttuktan sonra diğerlerini yapacaksınız. Çıkmış soruları defalarca çözeceksiniz. Önce ünitenin temel tozunu alın. Nedir ne değildir? Hangi devlet örneğin tarihte Müslüman, hangisi Müslüman değil? Önce onları bir çözün. Daha sonra devletlerin genel hatlarını oturtun. Sonra çıkmış soruları çözerseniz çok rahatlıkla başarıya ulaşacağınızı düşünüyorum. Aksi durumda çeşitli yayınlarda ek olarak sizi destekleyecektir. O şekilde de ilerleyebilirsiniz değerli kardeşlerim. Şimdilik bu deneme yayınıydı. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bundan sonra sizin taleplerinize göre sorularınız olursa o sorulara göre yayınlar açarız. Bu yayınları da bir programa bağlarız. Haftanın belirli günlerinde, belirli saatlerde, özellikle düzenli şekilde haftada bir olabilir bu. Düzenli şekilde AGSS, KPSS, tarih düzeyinde hatta güncelleri de ben size bonus olarak hediye ederek başarıya ulaştırmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın değerli kardeşlerim. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.